Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere D Q iki yüz göstereceğim. yedi ileri D S G. Şimdi müşteri bizim bizden şikayeti, kendisi çok bilinçli bir kullanıcı olduğu için diagnostik cihazıyla kendi hatalarını şanzımanın içerisinde bakıyormuş, kullanıyormuş ve bu şekilde aracı kullanmak istemediğini söyledi. Aracı yaptıralı da belki de bir, bir buçuk ay olmuş. Şimdi sizlere sıkıntıyı şu şekilde paylaşmaya çalışacağım. Burada ne kadar değişkenlik gösteriyor, nedir ne değildir, Kerem Usta neyi aramak istiyor onu sizinle paylaşacağım. Vites geçişlerinde ufak da olsa araç ısındığında şehir içi kullanımlarında çok küçük vurmalar meydana geliyor. Şurada arkadaşlar bizim mekatroniğimizin mevcut şu andaki değişkenlik sağlayan basıncını görüyoruz. altmış ila kırk iki bar arasında bir var olması gereken basıncımız. Bak şimdi viteslerle oynadığım zaman kırk ikinin de altına zaman zaman düşüyor. Şöyle geri yapalım mesela. İleri yapalım. kırk ikinin altına, otuz sekizin altına zaman zaman düşüyor. Şimdi bakın kırkın altına falan düştü. Bu düşmelerde sonuç olarak mekatronik doldurmadığı için vites geçişlerimizde veya debriyaj ayırmalarımızda ufak da olsa titremeler, silkelemeler mevcut. Biz bununla alakalı mekatroniği şimdi sökeceğiz. Onarımını yapacağız ve ardından bunu sizlerle paylaşacağız. Ama şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kontağı kapattık, açtık. Şimdi hızlı bir şekilde bize cihazımız diyecek ki yeniden bağlan. Universal cihazlarda bu tarz problemler yaşayabiliyoruz ama orijinalde böyle olmuyor arkadaşlar. Veri neyse onu verebiliyor bizlere. Şimdi hemen şuradan direkt bağlanıyoruz ve bakıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere nasıl düştüğünü. Hızlı bir düşüş var. Hızlı bir basınç kaybı var aşırı derecede. Şimdi marşa bastığımızı düşünürsek vites geçişlerinin normal olmayacağını söyleyebilirim. Düşünün ki bakkala gittiniz, işte ekmek almaya gittiniz vesaire vesaire. Bu basınç bu şekilde düştü ve çok hızlı bir şekilde düşüyor, enteresan gibi. Normal şartlarda bu düştüğü zaman basıncı kendi doldurup durması lazım. İçeride bir kaçak, bir sıkıntı var ki bu şekilde yapmıyor dostlar. Şimdi marşa basalım, ne kadar hızlı mı dolduruyor, hızlı mı doldurmuyor. Abi direkt yirmi beşten başladı. Burada şöyle bir şey de var. Buradaki sıkıntı geliştirilmiş tüp sıkıntısı da olabilir dostlar. Yani, e, mevcut basınç normalinden fazladır, örnek veriyorum. Geri basınçtan bahsediyorum. Geliştirilmiş tüp videomu izlediyseniz bunu bilmiyorum artık. İzlemediyseniz de onu izleyebilirsiniz. Sağa sola köşeye bir yere koyarım. Eğer fazla bir basınç varsa tüpün içerisindeki gazı fazla doldurmuşsalar böyle bir sıkıntı da yaratabilir. Çünkü burada ne kadar yağ doldurduğunu bilmiyoruz içerisine. Bir anda marşa basar basmaz arkadaşlar hop ekran yirmi beşten otuzlardan başlıyor. E bu da ister istemez düzgün bir çalışma prensibi olmuyor. E insanlar da artık bilinçli, diagnostik cihaza bağladığı zaman da bu sıkıntıları, bu değerleri kendi araçlarıyla test edip ardından aynı araçların farklı modellerine binip aynı şanzıman kullanan araçla test ettiği zaman ister istemez ben bu şekilde aracımı kullanmam diyor haliyle. Şimdi bunun hepsine bakacağız birlikte. Önce mekatronimizi bir yerinden alalım. Onarıma geçelim dostlar.
Abi insanlar ne bileyim ya. Bak bu araba şimdi tamirhaneye girmiş, tamam mı? Tamirciye de ne gerekiyorsa yap demiş. Ne gerekiyorsa. Bana da soruyor kullanıcı, kronik bir sıkıntısı var mı? Abi bir dört Jax kronik sıkıntısı yok. Yani düzgün kullanıldığı takdirde yok. Bütün herkese aynı şeyi söylüyorum. Yok abi, fazla yakmasının haricinde bunu da yazılımla da zaman zaman çözebiliyoruz. Yok. Abi bak karter sökülmüş, takılmış. Şu kısma baksana. Şuraya baksana abi. Bu mekatronik bir ay önce yapılmış ama arabada yağ kaçağıyla teslim etmişler. Bak şunu söyleyemiyorum. Belki şanzıman ortadan kaçırıyor. Kabul. Tamam mı? D S G'den olmayabilir. Ama dostum hani burayı yıkayıp bir test etmen gerekmiyor mu ya? Yani bunu bu şekilde mi söküp taktın? Orasını da bilmiyorum. Sonradan mı kaçırdı? Kimseye de bir şey söyleyemiyorum. Bu şanzıman mesela sökülmüş. Nerede buranın on altılıkları? Yok. Abi bu turbo sökülmüş. Nerede buranın on eksik vidaları? Yani biz on istiyoruz. Yok. Yok abi yani ne bileyim ya. Bizde mi bir anormallik var? Bak yukarı taraftan yağ geliyor. Şu kısımdan. Yani biz bunları gördüğümüz zaman moralimiz bozuluyor. Bizde mi anormallik var? Ben düşünüyorum ya. Size de sormak istedim. Şimdi sökeceğiz, tamam sökeceğiz de. Arabanın altında neler var? Ah. Ben eksperini yapıyorum sizlere buradan. Arabanın altı bu şekilde. Normalde yıkanıp paklanıp düzgün bir şekilde bakılması lazım. Şimdi adam diyor ki benim kalorifer de ısıtmıyor. İşte mekatroniği yaptıktan sonra kalorifere de belki bakabiliriz. Şimdi bir de bunları söylesem acaba bana ne söyleyecek? Ama bunları video içerisinde paylaşacağım için, sizinle de paylaşacağım için kendisine belirtmeyeceğim. Diyeceğim ki abi videoda izle. Şu görmüş olduğunuz kısmın temizliğini yaptık arkadaşlar. Kontrol ünitesinin valflerinden kaçak vardı. Sağ sola kenara köşeye bir yere iliştiririm. Geliştirilmiş tüp uygulaması yapılmış fakat bu tüpün haricinde de gövde kısmında kaçak vardı. Gövde komple değişti zaten. Yenilendi. Kapaktan, gövdeden zaten anlıyorsunuz. Bu taraflarda da yağ kaçaklarımız vesaire vardı. Temizlendi güzel bir şekilde. Yağını da koyduk. Şimdi tapa kısmını da temizleyeceğiz. Hayırlısıyla aracı bir indirip basınçlarda herhangi bir problem var mı yok mu arkadaşlar, bunu sizlerle paylaşacağım. Şöyle eski gövdeyi göstereyim. Gövde içi valve kaçaklarından dolayı komple bunu değiştirdik. Şimdi dostlar gövdeyi taktık, değiştirdik. Aracı çalıştırdık, istop ettik, kontağı açtık, basınca bakıyoruz bak şimdi. kırk dört bar basınç var bak. Bu devam ediyor bu şekilde, düşüyor. Bir öncekinde biliyorsunuz takır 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 otuz diyordu. yirmi beş tak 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 aşağıya düşüyordu. Şu an mesela basınç kaybı yaşanıyor değil mi? Bak şimdi yaşandı, yaşandı, yaşandı. Belli bir bekliyoruz şu anda ben size doğru düzgün gösterebilmek için. Öncekinde bu şekilde değildi mesela. Şu an kontak açık olmasına rağmen basınç kaybı yaşansa bile mekatronik çalışma çalışıyor. Fakat basıncı yerine getiremiyordu. Şimdi bakacağız. Yani kırk ikinin altına, kırkın altına düştüğünde basınç dolduracak mı doldurmayacak mı bunu sizinle paylaşacağım. Bak şimdi bekliyoruz. Düştü, düştü otuz sekiz.
otuz dokuz bekliyoruz. Yani bir öncekinde bunun yirmi beşlere, otuzlara, otuz birlere, işte yirmi dokuzlara takır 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 düştüğünü görmüştük. Şimdi de bekliyoruz bakalım dolduracak mı? Uzun süre tutuyorum ki videoyu hani daha iyi anlayın diye. Yaptığımız işi de en azından idrak edin diye. Düştü düştü. otuza kadar düştü arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın otuza kadar düştü. Burada ekseriyette bekletmek istemedim. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Düşüyor şu anda ama çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor düşmesi. Diğeri gibi değil. Diğerinde sağa sola kenara köşeye bir yere iliştiririm. Onun için şöyle bir ekran payı bırakayım kendime. Bak kaldı. Görüyor musunuz? Hala yavaş yavaş düşmeye devam ediyor. Tam olarak müşterimizin bizden istemiş olduğu görüntü de buydu arkadaşlar. Yani burada bu barın hızlı bir şekilde düşmemesi gerekiyor. Şu anda tüp basıncı az bir şekilde kaybediyor. Şimdi marşa bastığımızda da trak trak çıkacak. Şu an araçla testteyiz. Agresif sürüş için sağ koltuğa geçtim. Solda direksiyonda ustamız var. Ben sizlere değişkenlik gösteren, vites geçişlerinde değişkenlik gösteren basıncı paylaşacağım. Bu basıncımız şu anda mesela kırk dört kırk beşlerde kırk ikilere falan inmesini kırk bir bak görüyor. Normale dönüyor ve basınç bir anda elli yediye çıktı, gördünüz mü? Şu oynar basınç. Bir önceki testimizde otuz sekizleri, otuz yedileri gördüğümüz basınç şu an agresif olarak sürekli araç vites değiştiriyor. Mesela duruyoruz, vites geçişi yapıyoruz vesaire ve değişiyor. Abi tekrar aynı şeyi yapabilir miyiz?
Tabii.
Sağda durmanı istesem, rica etsem mümkün müdür?
Tabii ki.
Videoyu durdurmadan arkadaşlar sizinle paylaşacağım. Kontağı kapatacaksın abi, stop etmeni isteyeceğim. Tam anlamıyla durduğun zaman. Kapatıp açarsam abi stop modu. Şimdi tekrardan kontağı kapattık. Kontak açık mı abi?
Evet.
Veri olarak girdiğimizde şuraya sıfır otuzu yazalım. Hepsini seçelim. Tekrar bakalım bu test sonrasında basınç düşüyor mu diye tekrar size göstereyim. Bakın kendi bastı, gördünüz mü? Az önce kırk birdi. Basıncı düşük gördü. Basıncı düşük gördüğü için ellilere kadar çıkarttı. elli ikilere kadar çıkarttı. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Mekatronik ilk stop ettiğinizde basıncı düşük gördüğünde kırk bire gördüğünde ilkini basar. İkincisini basması, yani ikinci motoru çalıştırması bayağı bir uzun sürer. Bir öncekinde bu görmüş olduğunuz bar kırk yedilik bar direkt otomatikman işte otuz, otuz beş, yirmi beş deyip takır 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 iniyordu. İlk video çekerken, test ederken zaten kullanıcının da şikayeti buydu. Şu an marşa bastık mesela.
Aracı direkt vitese taktık. kırk birlerden hop görmüş olduğunuz gibi elli üçlere kadar çıktı. Umarım D S G ile alakalı bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Gövde değiştirdik. Gövde kontrol ünitesini değiştirdik. Kaçaklarımız vardı. Biz testimize devam edeceğiz. Bir D S G videosunun daha sonuna geldik dostlar. Hala da aracı kullanıyoruz. Yaklaşık on kilometreye bir testimiz oldu. on on iki kilometre civarında bir testimiz oldu. Bir problem yok, şükürler olsun ki. Hala Araba da güzel.
Araba da güzel.
Vites geçişlerimiz de güzel. Allah'ın izniyle bu sıkıntıyı da çözdük. Varsa Karadeniz bölgesinde böyle bir derdiniz tasanız arkadaşlar, bizimle kanalın açıklama kısmındaki iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Geliştirilmiş tüple sadece bu işlerin olmadığını da en azından bu şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Evet, geliştirilmiş tüp faydalı mı faydalı ama sadece geliştirilmiş tüp bir yere kadar. Bir yere kadar. Bunun devamı da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu arızalarla karşımıza çıkabiliyor ne yazık ki.